Mesut. Mesut gel gel. Yok gelebilir canım, getirdim gel.
Al artık. Evet, formalar göstermek istiyorum.
Beyler.
Arkadaşlar iki takım da hoş geldiniz.
Hocamla Deniz abimiz konuşuyor.
Keyif alalım. Biz de keyif alalım. Siz de keyif alın. Güzel mücadele olsun. Allah sakat kaza bela vermesin.
Amin.
Evet, çift taraflı yapalım. Atatürk Türk Spor iki takım adına 3 defa.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Evet. Kapı başarılı. Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun? Evet, hocam başarılar hocam, hocanın başarılar. Evet, sen de Deniz abi.
Yüreğir Spor misafir geliyor. Yazı Batur abi.
Hocam.
Abi kazandın.
Hocam kaleyi alıyor.
Buradasınız.
Top sende Ali.
Evet, onu kaçırma. Koşar vaziyette ol. Bak bana bak. Koşar vaziyette ol. Adama dön. Sonra. Evet.
Annesi bir şeyler paylaşıyor. Kendi sorunu. Sakin, sakin. O da yaşlı kadın yani. Oğlum yaşlı hapse attılar abi.
Aferin Yasin, aferin. Ahmet, aferin oğlum.
Adep değil, adep miydi? Neydi?
Git lan, git, al git.
Orada bir iş
Sakin,
Sakin, sakin varım. Tolga abi.
Ahmet özel yani çocukluğunda ve şehirde yetiştiğinde.
Ya birbirine bırakmayın lan şu topu. Serdar'la, Serdar'la. Oynayın.
Serdar'la.
Bakın ikisine ya.
Tamam ya. Allah Allah.
Ya.
Aferin Ahmet.
Evet, bravo beyler. Bravo beyler. Ahmet. Aferin Emre. Aferin Osman.
Tamam oğlum, tamam hadi.
Formayı yırttı hocam.
Tamam.
Değil mi?
Şeyle biraz artırdılar da.
Yani.
Yetmez bize de.
Yetmez vallahi hocam.
Amatörler oynadığı için.
Söyledi bunlara güldüler diye. Şimdi bunlar dedi bunlar yapıyor.
Şimdi bir de onların orta hakemlerin çoğu İngilizce bilmiyor. Vardaki hakemle konuşacak ya İngilizce bilen Türk hakem atacaklar yanına. O konuşup işte öyle karar verecek.
Orada bunlar şimdi yani tercüman amcanı da arayacaklar.
Ya şimdi hakemlerden birini atarlar ama yine atama parası verecekler. Avarı Türk hakem atarlar, varı yabancı atarlar.
Uçak parası, otel parası.
Tabii canım.
Maç başı 10 bin dolar para veriyor.
Versinler.
Vurdurma, vurdurma.
Neler söyleyeceksin? Güzel bir maç izlettiniz.
Evet, her iki takım da iyi mücadele etti. Kazanan taraf biz olduğumuz için mutluyuz. Artık önümüzdeki maça bakacağız. Playoff için elimizden geleni yapacağız.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin? Güzel bir maç izledik ama.
Güzel, çekişmeli bir maç geçti. Gayet centilmence bir oyun sergilediler. Ben buradan rakip takıma da teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladılar. Ben keyif aldım. Önemli olan maçta keyif almak. Taraftara örnek olmak. Bizi izleyenlere de teşekkür ediyorum. Destekleyen herkese. Rakip takıma da başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Nasılsınız hocam?
Sağ ol.
Evet hocam, neler söyleyeceksiniz? Güzel bir maç izlettiniz bize.
Teşekkür ediyoruz. Her iki takımın da ayaklarına sağlık. Güzel bir maçtı. İnşallah bu gençlerle devam edeceğiz. Zaten 3 tane amatörle oynuyoruz. Geriye kalan genç takım. İnşallah bunu genç takımda bunun meyvesini görürüz.
Evet hocam, sizler neler söyleyeceksiniz?
Eyvallah, teşekkür ederim. Hocama teşekkür ediyorum. Diğer rakiplerimize de arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Yani Aynen, çok güzel maç oldu.
Centilmence bir maç oldu. Skor, galibiyet güzel ama Centilmenlik sporcuların da birbirlerinin centilmen olması dikkatimizi çekti.
Evet. Aynen, tabii, aynen öyle. Biraz öyle oldu. Ufak tefek futbol bu zaten. Her şey olabilir zaten maçta. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Başarılar.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.